Efendim merhabalar. Şimdi geçenlerde ben bir şey paylaştım. Bir tane amcamız Allah rahmet eylesin camide teravih namazında böyle secdeden kalkıyor ve orada can veriyor. Ne mutlu, ne mutlu abdestli camide, Allah'ın huzurunda. Allah hepimize böyle bir ölüm nasip etsin dedim. Hayırlı uzun ömür versin ama böyle bir ölüm nasip etsin. Bazılarından işte ölümün güzeli olur mu? Arkadaşlar tabii ki olur. Aslında ölüm dünyadaki en büyük adalet. Ama insanlar maalesef hiç ölmeyecekmiş gibi yaşadıkları için ölümü konuşmayı sevmezler. İşte ölümden söz etmeyi sevmezler. Ölümle yüzleşmeyi sevmezler. Ama Allah her zaman ben şöyle dua ederim. Allah'ım hayırlı uzun ömür ver, hayırlı ölüm ver, güzel ölüm ver. Ne güzel bir ölüm. Abdestli, secdede, Allah'ın huzurunda mis gibi ölüm. Yani benim bir gün şöyle bir şey başıma geldi. Bundan 7-8 sene önce. Bir gün sabah namazını bekliyorum. İşte Ramazan'dı. İşte ezan okunduğu zaman hemen başlayacağım. İşte secdede böyle ayakta duruyorum. Tam kıbleye karşı, işte tam tesettürlü tabii öyle namaz kılıyoruz. Birdenbire film koptu bende. Birden koptuğunu hatırlıyorum. Sonra gözlerimi açtığımda oğlum anne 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 böyle yapıyordu. Kendime geldim falan. Neyse işte kalktık. Yine abdest aldık, namazımızı kıldık. Ertesi gün oldu. Çok sevdiğim bir arkadaşıma dedim ki akşam böyle böyle bir şey oldu dedim. Dedi ki ay kız dedi bak Allah korumuş, iyi ki ölmedin. Ay dedim iyi ki ölseydim <laughs> dedim. Nasıl yani? Kızım dedim bir daha bu pozisyonu bir daha ne zaman yakalayacağım? Mübarek Ramazan, sabah namazı, abdestli, tam tesettürlü, kıbleye karşı yani Allah'ın huzurunda ölüyorsun. Bak yemin ediyorum bir daha ben bu pozisyonu ne zaman yakalayacağım dedim. Güldü. Dedi ki aslında doğru, ne güzel bir ölüm olurdu. Genç bir ölüm olurdu ama tabii ki güzel bir ölüm olurdu. Şimdi ölümden insan tabii korkuyor. Aslında ölümden korkmak yerine Allah'tan hep güzel ölüm, hayırlı uzun ömür istemek lazım. Bir de insan mesela imanıyla gitmek. Ben hep öyle diyorum. Allah'ım imanımla senin huzuruna gelmeyi nasip eyle diyorum. Dualarımızda böyle biraz şeyiz. Anlatabiliyor muyum? Yani tamam ben her zaman ne diyorum? Günahlarımız var ama iman çok önemli. İman çok önemli. İmanımızdan taviz vermeyelim. O yüzden ben ölümden korkanlara diyorum ki ölümden korkmayın. Ölüme hazır olun. Yani günahlarınız olabilir ama iman hakikatlerine sahip çıkarsanız en azından Cenab-ı Allah'tan af isteyecek yüzünüz olur. Anlatabiliyor muyum? Hani yaşadığımız gibi inanmayıp hak olanı savunduğumuz zaman en azından Cenab-ı Allah'a Allah'ım beni affet dediğimizde hani iman hakikatlarına sahip çıkmanın vermiş olduğu huzurla karşısında oluruz. O yüzden o takipçime de böyle açıkladım. Ay çok doğru söylüyorsunuz dedi. Allah bize hayırlı, uzun ve güzel ömür ve hayırlı ölüm nasip etsin. Yani Ne ızdıraplarla ölenler var, işte çok kötü ölümler var. O yüzden onun da mükafatı mutlaka var Cenab-ı Allah'ın yanında. Ama imanımızla güzel ölmeyi nasip edelim. Yani ölümden insanları, çocukları korkutmaktansa ölümün ne anlama geldiğini inanan insanlar için söylüyorum. Yani ne ifade ettiğini anlamak lazım. O zaman size ölüm korkutucu gelmiyor. Üzücü ve acıdır, evet. Acı, acı ve üzücüdür. Ama yani ben ablam vefat ettiğinde 46 yaşında vefat etti. Dedim ki ay iman sahibiydi ve son nefesinde Allah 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 dedi ve bu bizim için ne kadar önemliydi. Zaten emindik ama son nefes işte bu yüzden dualarınıza dikkat edin. Dualar çok önemli. Allah'tan her şeyin güzelini istiyoruz. Hayırlı uzun ömür isteyelim ama hayırlı ölümü de isteyelim. Güzel bir dua bu. Ürkütücü gibi gelse de gayet güzel bir dua arkadaşlar. Evet, bu işte Ramazan'ın son günlerinde de Allah'tan hayırlı bol rızık. Hep böyle hayırlı kısmet. Mesela kısmet demeyin. Başına mutlaka hayırlı değil. Eğer olmuyorsa bilin ki o sizin için hayırlı değildir ki ben bunu hayatımda yaşadım. İstediğim bazı şeyleri hep Allah'ım hayırlısıyla nasip et diyorum. Olmayan şeylerin sonradan ay Allah'ım iyi ki olmamış dediğimi biliyorum. O yüzden Allah hayırlısını versin. Bir şeyler de olmuyorsa demek ki o bizim için hayırlı değildir. Çünkü hani bazen insanlar şer şeyleri de istiyor. O zaman Cenab-ı Allah der ki al sana veriyorum hadi bakalım. Günah çukurunda boğul der. Bu yüzden hep dualarınıza dikkat edin, gerçekleşebilirler diyoruz ya, işte o hesap. Evet efendim, bugün cuma. Cuma'nın da bereketi, fazileti hepimizin üstünde olsun. Allah başta beni, sonra hepimizi <laughs> hidayet etsin. İkrarlık getirsin, ne bileyim işte nefsimizin zafiyeti var bir şeylerimiz ama en azından ya Allah'ımızı sevmek ve imanımıza sahip çıkmak en güzel değerlerimizin, en başta değerlerimizden bir tanesi. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bugün böyle kısaca bir yorum yapayım dedim. Sonra daha uzun videoda gelecek. Bay bay.